Evet, bu da bizim Güral Gök kardeşimizin et ayrı. Kelleyi falan Müzeyyen abla burada bir yere verdi. Bunları da şimdi alacağız tekrardan. He. Gel, gel dayı gel, et getirdim. Bir oraya bir de oraya al. Pencereden de verir dayı. Hadi al afiyetle ye. Al ablam afiyetle ye. Bu da adak. Bir tane al, onu da oraya verek gerek.
İyi akşamlar.
Gel abla gel. Yok ya, et, adak vardı. Bunları da al. Aa, Hasan emmi içeride. Dolaba koy. Onu da alacağım.
Onu da mı?
Ha, onu da dolaba koy. Hepsini dolaba koy. Yarınki gelenlere vereceğiz. Hasan emmi.